Ebru Polat ekskluzif olarak Plus Minus'tayım.
Plus minus.
O Bakıda ailə həyatı qurmaq istədi.
Mama beni evlendirirsin değil mi burada? <laughs> Dün beni aldı.
Bakıdan getmək istəmir, deyir Bakını o qədər sevdim ki,
Dün beni aldı oyuncaklara götürüyor. Oyuncaklara bindirecekti. Hava yağmurlu diyorum ki yarın albüm tanıtımım var.
ya minənmədi.
Bak düşer ölürüz yapma. Neyse zar zor ikna ettim, geri getirdim otele. Özel hayatımda mı? Ya durgunluk değil şöyle, tabii benim çok sevenim var. Dolayısıyla sanatçı olduğum için hayranlarım ve sevenlerim çok var. Ama gönlümün kapısını aralayan yok daha. E belki Azeri bir bey olur diyorum ben artık. Bir Azer herhalde buraya gelin gelmek istiyorum gibi. Mama beni evlendirirsin değil mi burada? <laughs> Afak'ın annesi beni evlendirir diye düşünüyorum. Serdar'la ben sevgili değildim. Serdar'la biz ikimiz çok iyi arkadaştık. Çok iyi iki arkadaştık. Hatta ben Kalp Ayazı albümümde e, Serdar Ortaç'tan iki şarkı almıştım. Onları seslendirmiştim ve Türkiye'de çok sevildi bu şarkılar. Çok tuttu. Ödül de aldım. En iyi kadın ödülünü aldım Türkiye'de o şarkıyla. Ee, sadece çok çok iyi arkadaştık yani. O kadar. Evet çok samimi resimlerimiz vardı ama iyi iki arkadaş. Nişanlansın, evlensin inşallah. Bir de çocuk yapsın, ne güzel olur.
Sizin e, son zamanlar bir, biriyle bir arada olduğunuz söyleniyor.
Kimle ne? <laughs> Çok fena.
Bir açıklama verir misiniz?
Son zamanlarda
Daha çok biriyle olduğunu söyleniyor. Görüntüleniyorsunuz.
hayır yalan. Ben çünkü hiç kimseyle görüntülenmem.
Hiç mi?
Aa, dikkat ederim yani. Yok, son zamanlarda hayatımda birisi gerçekten yok. Oluyor ama kalbim sevmiyor, olmuyor.
Bakını çox sevən müğənni bu yaxınlarda baş tutacaq növbəti səfərində Bakıda konsert verəcəyini açıqladı.
Yazın yapacağız inşallah.
Beraber bir konser düşünürük.
Güzel bir halk konseri yapacağız.
Həm beraber bir duet etmək fikrimiz var.
Düet de olacak.
Duet də olacaq.
E, Türkçe mi Azerice mi?
Yarı Türk, yarı Azeri.
Yarı Türk, yarı Azeri olacak. Ben Türkiye'de tanıtacağım.
Mən də Azərbaycanda.
<clears throat> Afak'ta, Azerbaycan'da güzel bir şey olacak. Ben Ebru Polat, ekskluzif olarak Plus Minus'tayım.
Plus minus. Mən Afaq eksklüziv olaraq plus minusdayım.
Hayır sen ekskluzif değil, ben ekskluzif. <laughs>
Mən Afaq.
Ben Ebru. Onlar da.
Onlar da. Səninlə mən də varam.
Sevilən ulduz Bakıya yaxın rəfiqəsi olan,
Biz dörd ildir yaxın rəfiqəyik.
rəfiqəsini yerə göyə sığdırmayan Ebru tərifi tərif dalıcan düzdü.
Düet yapmayı düşünüyoruz seneye ki e, öyle bir şarkı yapalım. Yarısı sizin diliniz, yarısı bizim dilimiz.
Cazibəsi ilə hər kəsi özünə heyran buraxan Ebru Poladı siz Bakıda hələ çox görəcəksiniz.
Sənə görə dön biləcəyəm sənə.